Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Poki'de kız oyunları oynayacağız. Böyle bir oyun var. Direkt gözüme çarptı ve açtım. Evet. Siz bu tarafa bakacaksınız. Size sürpriz olacak. Ben şimdi buraya şöyle bir şey. Ben bunu şu anda kullanmak istemiyorum belki de. Şöyle bir yatak nasıl olur sizce? Yoksa şöyle bir yatak mı? Daha güzel olur. Burası sanırım çocuk odası. Evet. Burası küçük bir çocuk odası. Tamam, o zaman şunu şu şekilde alalım bakalım. Kız odasıysa burası zaten bir kere bundan olacak değil mi? Çok yavaş hareket ediyor ya. Ben çiçeksiz oda düşünemiyorum. Bir şundan koymak istiyorum. Bunun rengini pembe yapabiliyormuşuz. Çok güzel. Ya. Nasıl koysam bu olur? Bunu şu tarafa koymak istiyorum. Evet. Tamam. Şimdi ders çalışma masamızı koyabiliriz. Bence şu çiçeği... Bence bu çiçeği biz bir atalım. Bunu tam olarak. Bir dakika ya. Şu anda ders çalışma masası daha önemli fark ettiyseniz. Ben bunu bu şekilde koymak istiyorum. Ama yönünü değiştirmek istiyorum işte. Ay bu olmadı. Okey. Bunu döndürelim. Tamam, bu şekilde oluyorsa sadece ne yapalım artık?
Çok güzel oluyor bu arada, ben beğeniyorum. Bu mu yoksa şu mu? Bence bu daha güzel oldu. Buraya da kitaplık koyalım mı? Bence koyalım ya. Yok, şu şekilde duracak. Şu şekilde dursun o zaman. Ay. Göremiyorum ki şu yandan. Bir dakika, şunu bir sileyim. Şöyle çevireyim. Heh. Ya bura niye olmuyor ki? Çok zor oynanıyor bu arada bu oyun. Şu anda şöyle bir koysam. Heh, ben bunun bu şekilde durmasını istiyorum. Heh, ya da bu şekilde dur. Ya bu şekilde duramaz ama. Gerçekten çok zor bu oyun. İnşallah odalardan oluşmuyordur. Çünkü zor. Çok zor. Arkadaşlar çok pardon.
Ben şu anda kitaplığı nereye koyacağım bulamıyorum bu arada. Ama kitaplıksız oda olur mu? Bence olmaz. Ya buraya kitaplık mı koyulur? O zaman yatağın yerini değiştirelim bence. Bir dakika, şu yatağı bir silebilir miyim? He, buraya alıyorsun. Şunu da bir sileceğim. Yatağın nereye olabildiğine bakmam lazım. Buraya olmaz. Şu anda hiçbir yer olmuyor ama. Heh, tamam sen burada ol. Şöyle çevirsem. Şunu bir kaldırsam. Buna çok ihtiyaç yok ya. Şu anda sadece yatağın olması önemli. Ve yatak şu anda olmuyor, biliyor musunuz? Tamam sen... Ay. Senin yerin şöyle olsun. Heh, sen böyle. Sen de böyle dur. Ya buna gerek yok sanırım ya. Şuna da koyabilirsin onu. Ay bir dakika. Gerçekten zor. Buraya ol. Ya her yere oluyor ama <sighs> sinirlendim ya. Benim aslında bir şey istediğim yere koyabilme gibi bir avantajım olmalı. Değil mi? Yani.
Ya bari şunu koyabileyim. Niye bunu koyamıyorum? Şöyle bir şey gibi düşünsem olur ya. Ya da yok, böyle değil de. Şunu koyayım. Evet. Arkadaşlar. Evet. Şu anda yere bakmanız lazım bence. Bu güzel oldu. Bir de şu güzel oldu gibi. Yok. Ay. Ay kötü oldu bu renk. Şu renk en güzel oluyor. Ay çok böyle bir şeyin içine düşmüş gibi oldu. Bence düz böyle yapalım. Ya da bu şekilde. Ya şu çok içime battı. Bunu ben şöyle yapacağım. Kedi seçeceğiz şimdi. Tamam, bu buraya okey. Ama çok komik oldu. Şu güzel ya. Ay paspas konusunda hiç iyi değilim diyebiliriz. Bence şu şekilde iyi. <laughs> Bence çok pencereli yerleri severim ben. Bir odaya 3 tane pencere koymuşuz. Evet. Farklı mobilyalar da varmış. Çıldırıyorum şu anda ben. Ay yok değil.
Evet, odamız bu şekilde oldu da bir dakika. Kedicim seni bir 5 dakikalık almak istiyorum. Odamız bitti. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Bu köşeye kitaplığımızı, bu köşeye vantilatör söyleyemiyorum işte, bunu koyduk. Buraya gardırobu, yatağımızı, kedimizi, pencerelerimizi, ünitemizi ve masamızı, koltuğumuzu koyduk. Bu videomdan bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.